Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Tolu Belediyesi'nin Erç Hoca'ya verdiği şu şu paketi açacağız. Şöyle bir şey tutabiliyorsunuz. Çantası güzel. İçinden çıkanları ben buraya dizdim. Hemen şöyle gösterelim. Bir tane Türk bayrağı çıktı. Şöyle sapı var bunun. Güzel. Şöyle hemen bunu böyle yapalım. Bunu arkadaşlar asacağım odamda. Bir tane arkadaşlar şöyle balon hemen şişirelim. Ama oruçlu olduğumuz için birazcık şey yapacağım hafiften. Aynen bu kadar yeter çünkü oruçluyuz arkadaşlar. Şöyle Türk bayraklı bir balon. Evet. Son bir balon daha. Bunu hiç şişirmeyeceğim. Zaten şöyle Atatürk ve Atatürk imzası falan var. Bir tane yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun yazan bir gül mü deniyor ne? Rüzgar gülü pardon. Şurasında Türk bayrağı var. Bunlar Türk ve şey Ahmet Sarıkurt yazıyor. Bir de arkadaşlar bu buradan çıkıyor bakın. Şöyle oluyor. Pipet mi bu? Yok değil. Plastik. Şöyle bunu bir çevirelim. Aynen bunu da annemin çiçeklerinin yanına koyarım diye düşünüyorum. Ve şimdi en güzel olan şey şu. Burada arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun yazıyor. Burada Ahmet Sarıkurt yazıyor. Burada balon var. Burada gördüğünüz gibi Atatürk'ün evi. Burada Türk bayrağımız mevcut. Bir de burada plaka elli dokuz Ata elli dokuz diye bir burada Atatürk'ün arabası var. Hemen ben bunu bir açayım. Açabilirsem. Aynen böyle. Yalnız bu D N R'den aynısını ben görmüştüm. on beş on beş değil de şimdi D N R'de aynısı satılıyordu. Çıkıyor da arkadaşlar bu birazcık çıkar yani. O yüzden bunu direkt böyle tutmamız lazım. Kaç parça olduğunu sayacağım. Evet ben buraları keserim. Hmm.
Bir de arkadaşlar şu çerçeve var. Çerçevesini de sayarsak o kırk, ya bilmiyorum yani işte. Saymadım arkadaşlar, üşeniyorum. Bu da böyle bir çanta oldu artık bize. Ben bunu kullanırım yani. Şimdi bunu hediyelerimizi içine koyalım. Bunu koymayacağım. Şunu koyalım bayrağımızı. Ondan sonra şöyle rüzgar gülünü koyalım. Atatürk tablosunu hemen şimdi asmak istiyorum. Arabalı olduğu için arkadaşlar zaten benim ben bunu sadece Atatürk'ün evi var sanıyordum. Ama Atatürk'ün şurada arabası da varmış. Onu da görmüş olduk. Ananı ya. Ananı yapboz döküldü ya. Öf. Ha ben bunu yine yapmaya uğraşamam ki, bana ne. Allah kahretsin belası. Ben bunu arkadaşlar bir daha yapmaya uğraşamam. Onu bir söyleyeyim. Yapmayacağım. Çöpe gitti. Ya hep bir videoda böyle gülelim ya. Güldük üzüldük. Dandik arkadaşlar bu, bakın şöyle bir. Hepsi dökülüyor anasını satayım ya. Yani boku çıktı. Üzüldüm mü diye sorarsanız harbi üzüldüm. Üzdü. Abi ne kadar dandik bir şeymiş lan bu. Böyle yaptım. Tak diye çıkıverdi. Ben bunu yapmaya bir daha uğraşmayacağımı söyleyeyim arkadaşlar. Maalesef çöp oldu bu. Çöp değil de bakarım belki bir ara. Bugün cuma arkadaşlar. Yarın cumartesi günü buna bir uğraşabilirim bununla. Ama internetten bunun aynı fotoğrafını bulmam lazım. Yoksa ben bunu yapamam. Ya da arkadaşlarıma da dağıtmışlardı. Onlardan bakarak yaparım. Ama onlar da vermez bilmiyorum. Üf. Abi çok üzüldüm ya. Allah'ım yarabbim. Direkt hepsini buraya dolduracağım abi ya. Hiç uğraşamayacağım. Üzdü ama. Hatta bayağı bir üzdü. İnternetten aynı fotoğrafı da yoksa artık yapamayacağım arkadaşlar. Hiçbir şey.
Şöyle hepsini göstereyim ben. Şarjdasınız siz. Şurada şarjdasınız. Şurada fotoğraf olsaydı bari ya baka baka yapardım da. Psikolojim bozuldu ya şunlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada kapatayım. Bu videonun sonuna geldik. Çok üzücü abi. Allah'ım yarabbim. Niye dandik yapıyorsunuz abi şunu? Bak bu böyle olacaktı. Bak bunu kaldırıyorum. Gördünüz mü? Hemen çıkıyor yani. Bakın şöyle bir şey göstereyim. Bakın ikisi şu anda birleşik bu ikisi. Kaldırıyorum. Küçücük bir şeyde tutunuyor. Bakar mısınız? Bu ikisi birleşik değil. Bari yapıştırsalar da arkasına yapıştırıcı sürüp yapsalar da. Ben bunu bir daha uğraşmayacağım. Allah kahretsin.